Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yeni bir dönem başlıyor, Kaan dış politikada altın anahtar olacak. Milli Savaş Uçağı Kaan için Azerbaycan'la imzalanan anlaşma ve Pakistan ile benzer adımın çok yakın olması yeni bir dönemi beraberinde getirebilir. Böylesine maliyetli savunma sanayi projelerinde çok uluslu yaklaşımları olan karşılayan uzmanlara göre Ankara, Kaan ile çok geniş bir coğrafyada oldukça kritik bir enstrümana kavuşacak. İstanbul'da düzenlenen İDEF 23 fuarında en dikkat çekici anlaşmalardan biriydi Türkiye ile Azerbaycan'ın birlikte imzaladığı metin. Mutabakat her ne kadar Milli Muharip Uçak Kaan'ın geliştirme faaliyetleri de dahil olmak üzere üretim konularındaki işbirliğinin çalışma usul ve esaslarının belirlenmesi gibi son derece diplomatik bir şekilde kaleme alınmış olsa da aslında arka planda çok değerli detaylar var. Kamuoyuna yansıyan kimi bilgilere göre Türk ve Azerbaycan heyetleri arasında mutabık kalınan metin ilginç bir sürece de işaret ediyor. Kaan projesi için Azerbaycan'da yerleşik kabiliyetlerin belirlenmesi, değerlendirilmesi, uygun değerlendirilen tesis ve veya firmalarda üretim hazırlıklarının yapılması, üretim kabiliyetlerinin geliştirilmesi ve tecrübe paylaşımlarının yapılması bunlardan bazıları. Azerbaycan ile atılan bu adımın henüz dumanı tüterken medyaya düşen başka bir haber Kaan'ın geleceğine dair beklentileri daha farklı bir noktaya taşıdı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Pakistan'ın Kaan Milli Muharip Uçak Programı'na katılımı için anlaşmanın imzalanmak üzere olduğunu açıkladı. Haliyle Kaan için Azerbaycan ve Pakistan gibi iki ülkenin programa dahil olacağı netleşti. Tabii bu noktada hatırlamamız gereken bir başka önemli detay da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Körfez ziyareti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.